Dünyanın en hızlı şarj olan telefonu Nubia Red Magic 7 Pro modeliyle karşınızdayız. Değerli dostlarım, telefonun en önemli özelliklerinden biri dediğim gibi çok hızlı şarj olabilmesi. Hemen ekran kısmıyla başlayalım cihaza, daha sonra batarya kısmıyla devam edelim. Değerli dostlarım, 6.8 inçlik dev bir ekrana sahip olan telefonumuzda AMOLED panel kullanılmış durumda. Devamında 1080x2400 piksellik Full HD Plus çözünürlüğe sahip bir telefon karşımızda. 187 ppi'ye kadar ekran piksel yoğunluğu telefonumuzda 120 Hz'lik ekran tazeleme oranında karşımızda. Değerli dostlarım, DCI-P3 renk uzayı bulunan telefonumuz 10 bit renk derinliği da 1.07 milyar renk sayısına sahip olan bir telefonu. 960 Hz Screen Touch Response özelliği bulunan telefonumuzda gerçekten çok iyi bir ekran parmak hızı ya. Dokunduğun hızı var ya, 960 Hz çok iyi, çok çok. 600 nite kadar da parlaklığı bulunan telefonumuzda %87.0'luk ekran gövde oranı sunulmuş durumda. Değerli dostlarım, bildiğiniz üzere şimdi artık ekrandan sonra bataryaya geçiyoruz. Ve dünyanın en hızlı şarj olan telefonun ne kadar mı? Önce bir beğeni verebilir misiniz değerli dostlar? Bir beğeni verip bir yorum, bir de abone olursanız çok sevinirim. Abone olmanıza desteğim. 5000 mAh'lik bir batarya bulunan telefonumuzda USB Type-C ile 5 Watt'a kadar hızlı şarj olabilir. 5 Watt gerçekten. Kameraya gelelim değerli dostlar. Kamera kısmında 64 megapiksellik bir kamera bulunan telefonumuzda yine gerçekten çok iyi işler başarılmış durumda. Hangi özelliklerimi? Yapay zeka sahne algılama desteği bulunan telefonumuzda otomatik odaklama, coğrafi konum etiketleme gibi onlar kriterler anlatmaya gerek yok. Kameramızın çözünürlüğü 8K 30 FPS. 8K'da 30 FPS değerler alabilen bir telefon. Yani değerli dostlar, baktığımızda 4K'da 60 FPS alabiliyorsunuz. 8K'da 30 FPS değer alabilen bir kamera. 8 megapiksel kamera geldiğimizde ekstra geniş 3 arka kameramız 2 megapiksel, bu da makro çekim yapıyor. Ön tarafa döndüğümüzde ön tarafta bizlerin karşısına çıkan 16 megapiksellik bir selfie kamerası bulunuyor. Bu kameramızda ise yine ne yapıyor değerli dostlar? 30 FPS 1080 videolar, fotoğraflar çekebiliyorsunuz.
İşlemci kısmına geldiğimizde işlemci kısmı gerçekten çok iyi. İşlemcisi bizlerin karşısında dünyanın en iyi işlemcisi olarak çıkabilir. Çünkü Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 teknolojisini bulunduran işlemcisi Yonga seti chipseti karşımızda. 3.0 GHz'ye kadar çıkan GPU frekansı ile karşımıza gelen bu ürün 8 çekirdekten oluşuyor. Adreno grafik işlemcisi kullanan cihazımızda 818 MHz'lik bir GPU frekansı bulunuyor. 8 ve 12 ve 16 RAM seçeneği sunan telefonumuzda tabii ki daha sonra sanal RAM ile bunu 24 GB'a kadar çıkarabiliyorsunuz. 128, 256 ve 512 yetmemişçesine 1 TB'lık da depolama telefonumuzda LPDDR5 teknolojisi bulunuyor. Değerli dostlarım, bildiğiniz üzere UFS 3.1 dahili depolama LPDDR5'te RAM tipi olarak karşımıza çıkıyor. Telefonumuzun uzunluğuna geldiğimizde örnek olarak bunu gösteriyorum değerli dostlar. Uzunluğu 166.20 milim, genişliği 77.1 milim, kalınlığı 9.98 milim, ağırlığı ise 235 gram. Gümüş, siyah ve mor renkleri bulunan telefonumuzda Wi-Fi özelliklerine geçebiliriz. Ondan önce telefonumuzun 2G, 3G, 4G ve 5G destekleri incelemek. Wi-Fi 6E teknolojisi dünyanın en iyi Wi-Fi bulunan cihazımızda ve dünyanın en iyi 5.2 Bluetooth versiyonu bulunduruyor. Suya ve toza dayanıklı konusunda hiçbir sertifikası olmayan bu telefonumuzda USB şarj olup bizlere çift hoparlör, stereo hoparlör cihazda 3.5 mm'lik kulaklık girişi bulunuyor. Jiroskop, pusula, yakınlık sensörü, ortam ışık sensörü ve ivme ölçer gibi cihazımızda parmak izi okuyucusu cihazda da göreceğiniz değerli dostlar, bakın şurada hemen zaten hemen şurada bakın parlıyor cihazımız. Ekran içine gömülmüş durumda. Bu cihazda da öyle. Değerli dostlar, bakalım bakır soğutma kanalı bulunan bu telefonumuzda dahili likit sistemi de ek olarak DTS-X Ultra bulunan telefonumuzda gürültü önleyici mikrofonda bulunuyor. Hava soğutma, sentrifugal fan bulunan telefonumuzda mekanik kapasitif kısa yol oyun tuşları da bulunuyor. Telefonumuzda RGB LED arka kapakta bulunuyor. Smartpa yani Smart Power Amplifier biz bir yükseltme ve güç düzenleme soğutma sistemi. Telefonumuzda 3D Vapor Chamber soğutma sistemi. Telefonumuz oyun için yaratılmış, soğutma teknolojisi gelmiş durumda. Her şey dahil değerli dostlar. Telefonun fiyatı belli değil. Ülkemize gelip gelmeyeceği belli değil ama gelmesini bekleriz. Gelirse de ne kadar fiyatını hiç bilmiyorum. İnşallah ucuz olur diyorum yani. Eğer ucuz olursa gerçekten çok iyi olur. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz değerli dostlar? Bu şekilde mikrofon da yaklaşsın. Sesim de inşallah net geliyordur diye umuyorum. Değerli dostlar, bildiğiniz üzere bu cihazlar gerçekten oyun için, oyuna mükemmel şekilde değerli dostlar yaratılmış, üretilmiş ve tekrar modifiye edilmiş ürünler. Birçok soğutma sistemi bulunuyor. İşte dahili likit soğutma, bakır soğutma, devamında bir sürü soğutma teknolojisi fanı bulunuyor. Bildiğiniz bir fanı bulunuyor soğutma sistemi için. Arkada ledleri bulunuyor telefonun. Ön tarafta gerçekten çok iyi bir kamera ve ekran açısı bulunuyor. Ya dostlar, ön taraftaki selfie kamerası nereye yerleştirilmiş? Ben hala çok çözemedim gibi. Gördünüz mü? Ön kamera nerede değerli dostlar? Ön kamerayı gören var mı? Ben hala ön kameranın nerede olduğunu, ekrana gömülü halde mi geliyor acaba? Ben ön kameranın yerini bulamadım değerli dostlar. Bir bayağı yere de baktım. Eğer bulursanız yorum kısmına yazın değerli dostlar. Ön kamerası nerede diye hashtag açalım değerli dostlar. Her neyse, buraya kadar izlediyseniz değerli dostlar bir beğeni, bir yorum, bir de abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Desteğiniz gerçekten çok önemli. Sizler desteklediniz diye kanal buraya geldi, bu durum geldi. Daha yükseğe de çıkacağız. 100.000 hedefimiz değerli dostlar. İlk aşamada 100.000 aboneyi bulmak gerekiyor. Desteğini de işaretleyelim. Başka videoda görüşmek üzere.